Herkese selam arkadaşlar. İnternet üzerinde bu geliştirdiğimiz sistemle artık siz uyurken bile satışlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Peki nasıl mı? Video sonuna kadar izlediğinize emin olun. Çünkü süreci ve sizin aylık ortalama ne kadar para kazanacağınız hakkında bilmeniz ve merak ettiğiniz her şeyi daha başlamadan önce öğrenmiş olacaksınız ki bu size her şeyi deneyip belki gün sonunda ah keşke yapmasaydım ya da iyi ki yapmışım diyeceğiniz bilgilere içerecek. O yüzden video sonuna kadar izlediğinize emin olun. Peki ben Akın Yılmaz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dropshipping ticareti her geçen gün büyüyor. Özellikle yapay zekanın gelmesiyle artık neredeyse hiçbir şey yapmadan bile bu süreci çok kolay bir şekilde ilerletebiliyoruz. Peki bu süreci nasıl yapıyoruz? Hangi toptancılarla çalışıyoruz? Hangi ürünleri listeliyoruz? Ayrıca yorumlarda eBay yazan arkadaşlara internette en çok satan şu an 20 tane ücretsiz satan ürün listesinde ulaştıracağım arkadaşlar. Vermiş olduğum linklerden sizler de direkt kendi dükkanınızda deneyip listeleyip sonuçları kendi gözlerinizle dükkanlarınızda görebilirsiniz ve güzel sonuç aldığınızda bankanızda göreceksiniz. Peki yüzlerce video izlediniz belki. Belki beni daha önceden tanıyordunuz. Belki ilk defa şu an YouTube'da rastgele internetten para kazanmak üzerine videolar araştırırken karşınıza çıktım. Ve diyebilirsiniz ki ah yine mi? Peki şimdi ben size bu süreci nasıl biz yapıyoruz ve ne kadar para kazanıyoruz? Banka hesaplarını açarak göstereceğim. En azından içiniz rahatlayacak. Ya bu adam yapıyor ya da yapmıyor ya da yapıyorsa bakın şu kadar bir şey yapmış gibi sonuçları göreceksiniz ve böylelikle kafanızda biçebilirsiniz. Ve bunları size adım adım anlatacağım. Hazırsanız hadi gelin. Her şeyden önce bizim yapmaya çalıştığımız şey aslında biraz daha burada baktığınız zaman arkadaşlar üzerinde 1.3 milyon dolarlık geçen sene yapmış olduğumuz kendi dükkanımızdan satışlar. Peki bunun gibi farklı dükkanlar var. Mesela şu an yerimizdeki yönettiğimiz güncel hesaplarda olan bir hesap arkadaşlar. Bugünün tarihine bakarsınız zaten 3 February olarak gözüküyor. Ve ortalama olarak bizim kazanmış olduğumuz para buradan baktığınızda arkadaşlar aşağı yukarı 6.000 doların üzerinde bir hesap olmuş. Tabii bu diğer hesaplarımız Ağustos ayında çekilmiş olan bir hesap mesela 5.000 doların üzerinde kazanmış ve 90 günde ortalama 4000 pound, 5000 pound üzerlerine kadar kazanılabiliyor. Tabii ki doğru şekilde yaparsanız dediğim gibi aylık benim yeni hesaplarda, yani yeni açılmış ve 6 ayını doldurmamış hesaplarda ortalama olarak kazanılan para 4000 dolar arkadaşlar ve bunlar %50 ve üzeri kar marjıyla. Yani ne demek bu? Break-even'ı %50 hesaplarsanız giderler vesaireler, fee'ler, vergiler çıktıktan sonra sizin cebinize kalan para buradaki senaryoda 6-7 bin pound 3 ay gibi bir süre içerisinde. Tekrar söylüyorum, tabii ki çalıştığınız toptancı benim önerdiğim toptancılar olduğu sürece geçerli. Eğer Amazon'dan ya da diğer platformlardan yapıyorsanız bunun ihtimali biraz daha düşebilir. Ve bunlar için sıfır para harcıyoruz. Peki şimdi siz bu süreci nasıl geliştirirsiniz? Yaptığınız takdirde nasıl yapacaksınız? Bunlar hakkında bilgi aktaracağım. Dediğim gibi yorumlarda arkadaşlar eğer sizler de Dediğim şey eBay yazarsanız, video beğenirseniz, paylaşırsanız daha da çok arkadaşa böyle ulaşarak onların da kazanmasını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde burada görmüş olduğunuz ürünler var. Tek geleceksiniz, bu ürünlerin linklerini tıklayacaksınız. Bu size PDF olarak gelecek arkadaşlar. Bu gelen PDF'i arzu ettiğiniz takdirde bir dükkanlarınıza listeleyeceksiniz ve çok rahat bir şekilde sizler de ürünlerinizi satışına başlayacaksınız. Çünkü bunun gibi yüzlerce hesap var. Peki şimdi önemli olan noktalardan bir tanesi hesap yönetim sürecini çok kişi soruyor. Yani bu kişiye bu kadar para kazandırmışsın da iyi hoş da ben nasıl yaparım diye çok kişi soruyor. Şimdi arkadaşlar süreç şöyle çalışıyor. Ben çok kısa bir şekilde anlatayım. En azından bilmeyen arkadaşlar olursa da onlara da yardımcı olur. İlk önce Instagram'dan Okyanusi Akın Yılmaz hesabına gelerek bana yazın. Artık nereden ulaşmak istiyorsanız. Şimdi bana yazdıktan sonra arkadaşlar isterseniz telefon numarasından arzu ettiğiniz takdirde herhangi bir videodan ya da fotoğrafın altına yorum yaparsanız ya da bir Reels videosunun altına sistem size mesaj gönderecektir ya da hiç uğraşmayın, direkt mesaj ulaşın bana. Eğer hesabınız varsa eBay, Amazon, Shopify ve diğer hesaplar sadece bana yazın ve randevu alın ücretsiz olarak hesabınıza bakalım. Eğer uygunsa alalım hesabınızın yönetim sürecini. Peki hesap yönetim süreci nasıl çalışıyor? Hesap yönetimi süreci için arkadaşlar bir tane sanal sunucunuzun olması gerekiyor. Sanal sunucu olduktan sonra sizlerin vermiş olduğu bilgiler eşliğinde bir sanal sunucuda eBay hesaplarınızı, Amazon, Shopify, Etsy ya da Walmart hesaplarınıza ürünlerinizi listeliyoruz. Burada daha hesabı olmayan ve bu işi öğrenmek isteyen arkadaşlar için de seviye seviye ben para kazanma kutusu içerisinde hangi paketleri kullanması gerektiği hakkında detaylı bilgi verdim. İçerisinde de ne oldu ve onlar kendilerine göre bu süreci gerçekleştirebiliyorlar ya da işte hesabı kapandıysa depo yönetimi, kötü feedback ve hesabının limitini yükseltme gibi diğer bütün süreçleri de buradan ulaşabiliyorlar. Peki bunu niye anlattım? Çünkü bunlar başınıza gelecek şeyler. Geldiği takdirde de nasıl çözeceğinizi bilmediğiniz takdirde kazanmış olduğunuz paraları hesap dükkanında bırakabilirsiniz. Bunları yapmanızı istediğim için zaten bunu gösteriyorum. Talebinizi, randevunuzu oluşturduktan sonra biz de müsaitlik durumumuza göre, çünkü çok yoğun oluyoruz, sizlerin hesabını kontrolünü sağlayıp çalışıp çalışamadığımızı söylüyoruz. Peki eğer benim tarafımdan onaylanırsa bu tarz böyle satan ürünler dükkanlarınıza yazılımla yüklenmeye başlayacak. Bunlar arzu ettiğiniz takdirde siparişlerinizi sizin adınıza kadar da gönderecek gelişmiş bir pro sistem. Bunun arkasında takip numarası ekleme vesaire vesaire gibi süreçlerde aldığınız pakete göre değişecektir. Fakat dediğim gibi buradaki en önemli senaryo hesaplarınızın sağlıklı bir şekilde kalması. Peki her şey sağlıklı ve ben size tamam sizinle çalışabiliriz diye onay verdim. Nasıl gerçekleşiyor? Bir sanal sunucu alıyorsunuz. Sanal sunucu aldıktan sonra bilgilerinizi bana ulaştırıyorsunuz ve ben buradan size Hesabınıza giriş yaptığımızda ben burada takım arkadaşlarımla beraber sizin dükkanınıza ürünler listeliyoruz ve burada görmüş olduğunuz gibi sizlerin yapmış olduğu satışlar var. Mesela bu yönettiğimiz hesap şu an 90 gününde 5000 pound'a yakın para kazanmış. Hani diyorlar ya mesela, ya ben hesap yönetimi aldım, 100 pound para verdim diyelim. Ne kadar para kazanırım? Eğer hesabın iyi ise burada görüyorsun zaten verdiğim parayı sana neredeyse bir günde kazandırıyoruz satış olarak. Ama tabii ki bu şey değil, yani herkesin hesabını belki bu fazla da olabilir. Yani 30 bin 40 bin pound kazandırdığımız da var. 50 pound kazandırdığımız da var. Şimdi buradaki senaryoda önemli olan hesabınızın yaşı arkadaşlar. Hesap eski ise çok daha güzel sonuçlar gelecektir. Hesap yeni ise biraz daha kargo takip numarası verdiği için hesabınızın standartı çok iyi, return ve diğer şeyleri yok. Çok fazla da feedback alıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Yani inanılmaz derece aylık ortalama olarak baktığınızda 4000 pound'un üzerinde para kazanabiliyorsunuz. Sadece bu bir tane, şu an elimizde yaklaşık böyle herhalde aşağı yukarı 200'e yakın hesap var sevgili arkadaşlar. Yani 200 tane öğrencimin hesabını yönetiyorum. Fakat dediğim gibi bu servise herkesi almıyorum ne yazık ki. O yüzden neler yapacağımı ve nasıl yapacağımız hakkında detaylı bilgi verebilirim. Eğer benim tarafımdan da onaylanırsa sürekli olarak burada görmüş olduğunuz gibi bakın hesapların durumuna. Peki çok kişi soruyor. Mesela 31 günde 4000 doların üzerinde satış olmuş. 90 günde de 10.000 dolar. Yeni bir hesap, daha sıfır hesap açılmış ve bize verdi ve ilk bir ayında ortalama olarak 135 pound kazandırdık. Çok kişi soruyor, Amazon hesabı yönetiyor musunuz? Amazon hesabı yönetiyoruz. Ayrıca Amazon reklamlarınızı da çıkıyoruz. Hatta hesap yönetim süreci devam ettiği sürece de bizim depomuzu ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz benim onayımla. Bu servise ekstra bir şey değil ya da bu yüzden servis almanızı istemiyorum. Bunun sebebi şu. Buradaki mesela hesapta biz bir ayda bakın April, Nisan 8'den Nisan, Mayıs ayının 8'ine kadar 600 bin dolarlık satış yapmışız bu hesapta. Şimdi böyle hesaplar olduğu zaman evet hesap yönetiminde depo sürecinde sizlere destek oluyorum. Yani aylık 600 bin dolar, yani <laughs> aylık neredeyse 1 milyon dolar kazanıyorsanız evet, ama bunu neden söylüyorum? Şimdi buradaki senaryoda ürünler çok hızlı çıkıyor arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi ürünler ortalama olarak, yani bu dükkanın cirosu çok güzel. Mesela böyle hesaplarınız olduğunu görüyorsam evet yardımcı oluyorum. Ama farklı hesaplarsa duruma göre konuşuyoruz. Mesela bu hesap da onlardan bir tanesi. Günlük 4000 doların üzerinde satış yapmışız. Bir günde 5000 dolar yani. 273 bin dolar. Bu 3 ayda yapılan bir satış. Ortalama olarak bu dükkanda 100 bin dolar kazanıyoruz. Ya internette para yok, internette dropshipping bitti, şu oldu, bu oldu diyen arkadaşlar detaylı şekilde bakabilir. Günlük olarak 2000 dolar, 3000 dolar ve işin en güzel tarafı, size dürüst olacağım arkadaşlar.
Cebinizde günlük ortalama 5000 pound satış yaptığınız zaman internetten para yok, bu iş olmuyor, bu iş şu falan diyen insanlar sadece haklısın diyorsunuz. Yani cebinizde günlük 5000 pound kazanıyorsunuz. Türkiye parasına vurduğunuzda neredeyse 250, 3000 Türk, 300 bin Türk lirası, yani yarım milyon kazanıyorsunuz diyelim günlük. Üzeri de oluyor bazen, aşağısı da olabiliyor. Yani günlük 1 milyon TL kazanıyorsunuz ve birisi size gelmiş internette Amazon'da iş yok, eBay'de iş yok dediği zaman tutup da şimdi banka hesabınızı ya da yaptığınız sonuçları onlara göstermektense haklısınız diyorsunuz. Evet, senin için yok ama benim için var. Çünkü herkes kendi rızkını yiyor bana göre. Aklını kullanan da her zaman kazanıyor arkadaşlar. O yüzden hani burada yüzlerce hesap var. Hepsini oturup da göstermeyeceğim. Hani bir eBay hesabı, eBay'de para yok diyorlar. Buradaki dükkanda bir ayda 31 günde 32 bin dolar satış yapmışız. Şimdi kime inanayım? Yaptığım hesapta kazandığım parayı ve bankaya gelen parayla dünyayı dolaşıp istediğim şeyi almaya mı? Yoksa arka tarafta evet işte maaşlı bir işte çalışıp kendi hayalleri için hiçbir şey yapmamış ya da harekete geçmemiş bir insanın dediğine mi? Ben kendi gördüğüme inanıyorum ve sizin de bu şekilde ilerlemenizin faydalı olduğunu düşünüyorum ama en son kararı yine sizler vereceksiniz. Dediğim gibi süreç böyle çalışıyor arkadaşlar. Bunun avantajı, dezavantajı ne? Yani çok dezavantajını görmesem de dezavantajı belki sizi tembelliğe itebilir. Çünkü sizin adınıza her şeyi biz yapacağımız için belki gelişiminizi engelleyebilir bu işi öğrenme makamında. Ama avantajlarına bakarsak 7-8 saat ürün araştırmasıyla uğraşmayacaksınız. Yüzlerce pound ürün araştırma, ürün yükleme ve arka tarafta ürün takip numarası gibi yazılımlara vermeyeceksiniz ki tek başınıza yapmaya kalksanız 8 saatiniz gidecek ve arka tarafta yazılımlara yaptığınız hatalar da içerisinde 200-300 pound aylık para vereceksiniz. Eğer ürününüz iyiyse yüzlerce pound, binlerce pound depolara vermeyeceksiniz. Çünkü bu sürecin hepsini biz yönetiyoruz. Sizin yapmanız gereken müşteri ürünü aldı, bu ürün ulaştı ulaşmadı dediği o zaman müşteriyle iletişime geçeceksiniz. Ve para kazanma kutusunun içerisinde arkadaşlar sizlere vermiş olduğum müşteri hizmetleri bölümünden müşterinizin size sunduğu soruların cevaplarını buradan verebilirsiniz. Ben hepsini yazdım. Ayrıca kullanabileceğiniz bankalar, satan ürünler, bütün eklentiler vesaire vesaire gibi bütün Facebook özel gruplarımızı da buradan ulaşabileceksiniz. Ayrıca para vermeden önce kullanabileceğiniz bütün yazılımlar ücretli ve ücretsiz olarak burada size sunuluyor. Ayrıca yine aynı şekilde yapay zeka yazılımlarında ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Belirli bir süre limiti oluyor arkadaşlar. Yani mesela kendiniz yapmak istediğiniz takdirde vesaire. Ben buraya her şeyi oluşturdum ve sundum. Arzu ettiğiniz takdirde buradan ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi sadece bana ulaşmanız yeterli olacaktır. Umarım faydalı olmuştur bu video. Aklınıza takılan sorular varsa da lütfen bana ulaştığınıza emin olun ki sizin gibi binlerce insana da daha yardım ederek işinin büyümesine yardımcı olalım dedikten sonra kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.